Poliüretan bizim işimiz. 40 yıla yakın bir süredir bu şekilde. Türkiye'nin ilk %100 yerli sermayeli poliüretan sistemleri üreticisiyiz. 120 bin ton kapasitemizle Türkiye'nin en büyük üretim kapasitesine sahibiz. Ayakkabı sektörü, ısıtma, soğutma, yapı ve izolasyon, mobilya, otomotiv sektörleri ana sektörlerimizdir. Bu sektörlere 600'den fazla sistem ile hizmet vermekteyiz. Son 3 yıldır ISO 500 sıralamasında yer alıyoruz. 2020 yılında da 314. sıraya yükseldik. Gücümüz hızlı karar almak ve hızlı uygulamaktan geçmektedir.
2017 yılında Ar-Ge merkezimiz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından tescillendi. Devlet destekli birçok proje yaptık. Bugün hala devam etmekte olan da birçok projemiz bulunuyor. Kimpur Ar-Ge Merkezi, inovatif ve sıra dışı çözümler üreten, hayal gücü son derece yüksek bir ekipten oluşmaktadır.
2021'de 45'ten fazla ülkeye ihracat gerçekleştirdik. 2022'de hedefimiz 55 ülke ve üstü. 2018 yılında LLC Kimpur Rusya'yı kurduk. Akabinde de 2021 yılında ana ortağı olarak satın aldığımız Letonya'daki firmamız ile birlikte iki farklı ülke ve 3 üretim lokasyonundan hizmet vermeye devam edeceğiz.
Değişime uyum sağlama kabiliyetimiz, çevikliğimiz, yüksek kalite ve hizmet anlayışımızla ve tüm paydaşlarımızla kurduğumuz iletişim ağlarıyla bir fark yaratıyoruz. Çağın ötesine geçmeye çalışan adımlar atmaya gayret gösteriyoruz. Başarının anahtarının da bu olduğunu düşünüyoruz.
Çalışmaktan gurur duyulacak bir şirket olabilmek. Herkes için, çalışanlarımız için, bize mal satanlar için ve bizim mal sattıklarımız için bizim adımızı kullandıkları zaman bunu pozitif bir şey olarak, olumlu bir şey olaraktan anabilmelerini arzu ederim. Bunu böyle olduğunu bilmek, bu noktaya varmış olmak tamamdır, biz hedefteyiz diye düşündürür.